Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞAN İLETİŞİM herkese selam. Samsung Note 4 desen kilidi var. Desen kilidi nasıl kırılıyor onu sizlere paylaşacağım. Desen kilidi kırmadan önce şarjın %50 üzerinde olması gerekiyor. Batarya durumu zayıf ise şarja takarak işlem yapmamız gerekiyor. Evet, şimdi biz buna hard reset atacağız. Peki hard reset nedir? Ne işe yarıyor? Onu paylaşacağım sizlerle. Hard reset bir format modelidir. Tuşlamayla yapılan bir işlemdir. Power tuşu, home tuşu, ses artı tuşu aynı anda basarak işlem yapıyoruz. Peki home tuşu olmayan cihazlarda ne yapmamız gerekiyor? Bunu burada söylemek istiyorum. Home tuşu olmayan cihazlarda power tuşu, ses artı tuşu aynı anda işlem yapıyorsunuz. Bilginiz olsun. Evet, şimdi biz buna format atmak için telefonu kapatmamız gerekiyor. Açıkken format atamıyorsunuz. Evet, cihaz kapandıktan sonra power tuşu, home tuşu, ses artı tuşu aynı anda basıyoruz. Cihaz açıldıktan sonra ellerimizi serbest bırakıyoruz. Evet, şu anda formata girmedi. Tekrar deneyeceğiz. İlk deneme başarısız oldu.
Doğan konuşuyor benim.
Hocam.
İyidir hocam, sen ne yapıyorsun?
Hocam sen en Manisadan kaç dakika buraya vardı?
15. Görüyorum. Babası
Cihazı kapatalım.
Okul nasıl hocam? Güzel mi?
Süper.
Ne ders aldın?
Gazi hocamla gidiyorum ben. Maliye hocamla. Hangi hocam?
Hangisi?
Merhaba hocam. Merhaba.
Uygulamalar optimize edildiği için cihazı kapatmıyor.
Demiştim Spor.
He?
Spor yapıyorum.
Ya bırak. Bu zamana kadar hep spor yapan benim.
Bak. Sen göbek bir perşembe gidiyorsun. Neden acaba?
Lan baktım
Ye iç var.
Bugün baktım ya.
Baktım.
Evet, şu ayarlar durduktan sonra cihazı kapatacağız.
Özel
Çünkü bu işlemler olunca cihaz kendini kapatmıyor.
Fazla yedim nasıl zorlanıyorum. Abi yedim eğiliyorum
Güvenli moda alıyor kendini. Bu sebepten dolayı cihaz kapanmıyor.
Söketini de bana giriyor tekniği. Nasıl yapayım o işi? Eleman var, günlük eleman var, gene iyi.
Bak bu eleman senin iyi bak, onu kaçırma.
Farkındasın değil mi?
O iyi bak.
Nasıl? Yunus nasıl?
Yunus'un kendi hali yok, benim orta ortak kaçıyor.
Bebeğe kadar çalışıyor.
Abi bu zamana kadar getiren
Evet, gördüğünüz gibi şu anda cihaz açıldı.
neyse istersen tornavida getirin.
Gördüğünüz gibi hemen kapatma modu geldi.
Serhat nasıl?
Az önce kapanmıyordu. Söylemiş olduğum gibi
Bizim oradan ortalığı yakmadı. Yapamıyor.
uygulamalar optimize edildiği için kapanmıyordu.
Neci?
Evet, peki bu deneme neden başarısız oldu? Yeterince tuşlara basmamışız. Power tuşu, home tuşu, ses artı tuşu aynı anda basıyoruz ve biraz daha sert basıyoruz.
Çocuklar ayırmıyor. O çeker.
Aynı anda.
Kablo
Evet, gördüğünüz gibi şu anda parmaklarımızda izler oldu. Gördüğünüz gibi.
çakmak
Evet, şu anda
şeyle yap. Çakmakla yap.
format moduna girdi. Sistem güncellemesi yükleniyor. Biraz beklememiz gerekiyor bu durumda.
Adamlar kopar be ya.
Onu yapamayan adamlar ayırmıyor.
Evet, bunlar aşama aşama olduğu için
Bunu bilmem ben.
Bir Mehmetcan vardı.
adımları ilerleyerek yapalım.
AKP'de 10 tane tren kendi yapamadı.
Serbest mi? Hiç Mustafa hiç dükkanı sallamıyor.
Hayır. Bir yattık.
Evet, birinci adımı tuşları çalışıyor olması gerekiyor.
Ben motor yattıkla
Batarya durumu iyi olması gerekir.
olmadı yani.
Evet, Reboot System Now'den eğer ki power tuşuna basarsanız diyelim ki cihazınız dondu. Donma esnasında Reboot System Now'den power tuşuna bastığınız zaman hiçbir şey silinmeden cihazınız yeniden başlamış oluyor. Yani Reboot System Now demek yeniden başladı demektir. Biz ses tuşları kullanarak
Ama ben akşama kadar bekliyorum.
Reboot'tan Wipe Data Factory Reset'e getiriyoruz. Reboot'tan power tuşuna bastığınız zaman hiçbir şey silinmeden yeniden başlatmış oluyorsunuz. Ama ses tuşları kullanarak Wipe Data Factory Reset'e getirdiğiniz zaman power tuşuyla onaylarsanız reset atmış olursunuz. Evet, şurada da iki tane seçenek var. No, yes, yes'e getiriyoruz ve power tuşuna tekrar basıyoruz. Evet, şu anda biz buna format atmış bulunmaktayız. İçinde ne varsa silindi. Bilginiz olsun. Evet, son aşaması Reboot System Now'den power tuştan yeniden başlatıyoruz.
Onlara
Ve içinde ne varsa hepsi silindi ve bu arada desen kilidi, şifre ya da pin kodu da kırmış bulunmaktayız.
Babam diyor, biz hatırlayamazsın diyor. Çok oldu. Bayağı oldu. Şimdi Berkay nasıl abi? Berkay tam Berkay da bak daha sıra ona gelmedi.
Aa Sayın Berkay da geldi.
Ondan
Evet, şu anda cihazın açmasını bekliyoruz.
sonra Mustafa ilk geldi.
Ondan önce Mehmet şey.
Bir gün ben hatırladım, bir baktım arabada kavga yapalım. Ne oldu? Bir baktım Mustafa yumurta gibi yumurta bir tane patlatmış pensene ona. Yumurta gibi ne oldu abi? Abi bana sövdü diyor. Ben de dövdüm diyor. Haklı. Usta anasını satayım daha
Evet, sizleri fazla ekran başında bekletmemek için video sonlandırmam gerekiyor. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Güzel.